Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Allah'ın selamı bütün insanlığın üzerine olsun. Hazreti Allah ümmeti Muhammed'e hidayet etsin. Hazreti Allah ümmeti Muhammed'e yeniden dirilmeyi, ayağa kalkmayı nasip etsin. Günümüze baktığımızda, dünyaya şöyle bir yukarıdan aşağı baktığımızda görünen şey adaletsizlik ve zulümden başka hiçbir şey değil. İnsanın dünyaya gönderilme sebeplerinden biri de bu zulme ve adaletsizliğe dur demektir. Biz Hak ve Hakikat Partisi erenleri olarak kendimizi bir nevi Hoca Ahmet Yesevi'nin Anadolu'ya Osmanlı'yı ve akabinde kurulacak olan, daha doğrusu kurulmuş ve yaşanmış olan o İslam medeniyetini tekrar ayağa kaldıran erenler olarak görüyoruz. İnşallah bu işi başaracağız. Zaten bu bizim en asli görevimiz. Bizdeki ruh bu şekilde tecelli ediyor. Bizi yetiştiren maneviyat bizi bunun için yetiştirdi. Evinde rahat yatarak, oturarak, dünyaya düşerek, para kazanma, lüks hayat peşinde koşarak yaşayacak bir ruhumuz yok. Biz evinde yatarak yatağında ölmek isteyenler değiliz. Biz gerektiğinde Şeyh Şamiller gibi olduğumuz bölgeyi İslam'la şereflendirmek için, insanlık için savaşmak, mücadele etmekle görevli insanlarız. Bunun için de herkese, önce kendimize bunu ilan etmek durumundayız ki ediyoruz da. İşimiz Allah'ı, işimiz Resulullah Efendimiz'i ve onun nurunu dünyaya yaymaktır. Önce kendimize yaymaktır, çevremize yaymaktır. Bunun için de çaba göstermektir, Allah'tan istemek, gerekirse bununla ilgili nasıl bir bedel varsa da bunu ödemektir. Bunun da en güzel bedelini inşallah Allah bizi sahada, meydanda mücadele ederek, her türlü mücadele ettirerek bize bunu nasip etmesini istiyoruz. Gerçekten bugün dünyadaki eksiklik, esas eksiklik hakiki manada bir insanlık. Yani İslam'ın özü şu anda dünyada yok. Bugün alimlerimiz, bugün şeyhlerimiz, bugün İslam önderi diye baktığımız insanların davranışlarında hep sinekle uğraşıldığını görüyoruz. Bataklığa müdahale eden insanlar göremiyoruz. Bataklığa müdahale etmenin en ana unsuru da bugün siyasette olduğunu görüyoruz. Bir tane kanunla insanların kurtuluşu ya da helak oluşu mümkünken hala o niye böyle giyinmiş, o niye bunu demişle uğraşıyoruz. Koca koca alimlerimiz bunları yapıyor. Artık insanlığın İslam çerçevesinde, hak ve hakikat çerçevesinde bir dava uğruna böyle birleşme zamanının geldiğini düşünüyoruz. Aksi halde toptan bir helak söz konusu. Allah'ın ipine hep birlikte sarılın.
Ayeti mukabilince bizim böyle davranmamız lazım. En azından bu fikirde olmamız lazım. Herkes bir tarafa çekmektense herkesi bir tarafa çekmeye çalışmak lazım. Birlik olmak lazım, vahdet olmak lazım, tevhid olmak lazım. Bunun için şu anda dünyada bir deccaliyet sistemi var. Önce bunu bir kabul etmemiz lazım. Küfrü ve hakkı en azından kafamızda, gönlümüzde, kalbimizde ayırabilmemiz lazım. Safımızı belli etmemiz lazım. Bugün birçok insan Allah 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 diyerek deccaliyet sisteminin peşinde onları kutsuyor. O kadar zelil bir durumdayız ki Hazreti Allah'ın direkt hidayeti lazım bize. Bunun için çalışmamız lazım. Buna gayret göstermemiz lazım. Yoksa gerçekten dediğimiz gibi toplu bir helaklar söz konusu. Hazreti Allah bunca nimeti size, bunca nimeti bize boşuna vermemiştir. Bunun hesabını sorar. Hiçbir insana, hiçbir kimseye, hiçbir Muhammedi ruhu, hiçbir o güzelliği gidip mal biriktirsin diye vermemiştir. Vermez yani. Böyle bir şey olamaz. Sendeki o ilim, bendeki bu ruh, bu velayet, bu nübüvvet, bu muhabbet neyse bunun ismi, bu hidayet rahatımıza ya da dünyamızı imar etmek için kullanılmak üzere verilmedi. Gerekeni yapmak durumundayız. Hazreti Allah bize sahip çıksın. Biz de inşallah ümmeti Muhammed hep beraber sahip çıkalım. Hak ve Hakikat Partisi olarak insanlığa ve en başta bu şeyhlere, ihvan-ı dine bunu kendi taraflarını hak olarak belirlemelerini istiyorum. İlk başta yapmaları gereken bu. Yani safınızı belli etmeden savaş edemezsiniz. Kendi adınızı bir koymadan yeriniz belli olmaz. Bugünkü siyasetin tamamından bahsediyorum. Meclisten tamamından bahsediyorum. Hiç farkı yok. Küfür tek millettir. Tek millettir. Ayet-i kerime tek millettir. Bugün meclisin tamamı küfre çalışıyor. Bugün meclisin tamamı deccaliyet sisteminin çarkını çeviriyor. Ve bu siyasete tabi olmuş cemaatler, şeyhler de aynı durumda. Allah korusun. Yani şurada, şu durumda ümmetimden başı sarıklı 70 bin alim, 70 bin alim deccale tabi olur. Hadisi şerifi gözümün önüne geliyor buradan baktığımda. Allah muhafaza etsin yani. Herkes kendini bir sorgulasın. Bir hakikat aynasına bir baksın, ne yapıyoruz desin. Demek zorundayız. Kendimizi kutup görmenin, kendimizi mana aleminin kartalı görmenin, efendime söyleyeyim aslanı görmenin manası yok. Belki de o sizin kendi bulanık suda gördüğünüz kendi görüntünüz olabilir. Hakikat aynasına bir bakın bakalım kime çalışıyorsunuz? Yaptığınız iş kime çalışıyor? 10 yıl evvel, 15 yıl evvel 1000 tane olan dergahınız bugün 10.000 tane olmuş. Toplumda bunun bir karşılığı yoksa Bunun ne olduğu apaçık ortada artık yani. İlahiyatlar artmış, öğrencisi artmış, diyanet görevlisi artmışken, bunca alim artmışken, bunca medrese artmışken, küfrün önüne geçecek, insanlığı ahlak ve edep üzere, güzel ahlak üzere yönetecek bir sistem hala gelmiyorsa, biz sadece ilim okumuş, kitap yüklenmiş ve bu Deccal'ın sistemine, bu küfür sistemine, bu değirmene su taşıyan bilgili insanlardan başka hiçbir şey değiliz. Bunun ismi, siz ne kadar prof derseniz deyin, ne kadar şeyh, ne kadar alim derseniz deyin. Bunun ismi hakikatte Ebu Cehilliktir. Bilmemek değildir Ebu Cehillik. Ebu Cehillik hakka tabi olmamaktır. Bugün kaçımız hakka tabiiz? Eğer biz hakka tabiysek neden bu ülke hakla yönetilmiyor? Neden bu kadar hem maddi hem de <clears throat> fiziki bu kadar <clears throat> alimimiz varken sistem değiştiremiyoruz? Nedir bu yani? Bu kadar güçsüzlük nedir? Dolayısıyla bizde eksik olan şey ruhtur yani. Bir ruhsuzluk var. Bir cansızlık var. Hakikat manada bir canımız yok. Kendimizi bir kere en başta hakkın yanında görerek en büyük hatayı yapıyoruz yani. Hak mıyız değil miyiz? Önce bunu bir sorgulamamız lazım. Bir oturup düşünmemiz lazım. Bunu en başta yapması gereken insanlar kanaat önderleri, en başta yapması gereken insanlar ruh sahipleri, en başta yapması gereken insanlar büyükler, insanları yönlendirebilen, bir taraflara sevk edebilen insanlar. Allah korusun, şeytan diyor ya hani ben senin yolun üzerine oturacağım ve sana gelen kulları azdıracağım. Maalesef hakka giden yolun üzerine birçok cemaat şeyh oturmuş vaziyette hakkın yolunu kesmekte. Bu ayet acaba bize mi indi diye insanlar artık sorgulaması lazım. Ekibinizi, cemaatinizi, kabilenizi nereye götürdüğünüze bir bakın. Allah yardımcımız olsun. Selamünaleyküm.